Kışla Tarım ve Hayvancılık'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bugün iki bin yirmi beşin ilk hasat hasatını yapıyoruz. Elimizdeki e, tohum türü Elona. Elona ektik bu sene. Aynı zamanda e, Bagira da ektik. Bagira'nın verimi biraz düşüktü ama şu an Elona'daki verim biraz daha yüksek. Biz e, dönüme otuz iki kilo verdik. E, bakalım yani şey saplarda çok fazla çıkıyor. Zaten bu senenin samanın da para etmesinden dolayı e, bütün saman e, şeyleri parası şeye gidiyor. E, e, biçer döverin masrafına gidiyor. Onun dışında e, bu sene güzel bir verim oldu bizim için. E, daban gübresini fazlaya kaçırmadan hafiften verdik. E, otuz iki kilo verdik dönüm başı. Bakalım e, videonun sonunda e, otuz dönümden kaç e, kilo, kaç ton aldığımızı sizlere sizlerle paylaşacağız. E, izlemeye devam edin.
Baran. Böyle.
Ha, burada burada.
Aman. Ne yapacağız?
Ey abi de çeker, hepsi çeker da ne bu?
Abi çeker ya biraz. Abi çeker ya.
Apo beni de kevin, apo beni de kevin. Kevir kevir. iki bin yirmi beş sezonunun artık sonuna geldik. Bütün mahsulleri topladık, üst üste koyduk. Şu anda ise önümüzdeki sezon ekeceğimiz mahsul için tohumları ayırıyoruz. iki bin yirmi beş sezonu bizim için istediğimiz verimlilikte bir sezon olmadı. Sadece yanlış bir ırk seçiminden dolayı buğday türünün bir türü biraz sıkıntılı oldu açıkçası. Elona'da beklentimizin üstünde bir verimlilik elde ederken Bagira'da durum tam tersi oldu. Yani beklentimizin çok altında bir verimlilik oldu Elona'da. Bagira için de elli beş dönümlük bir yer ayırmıştık. Bagira'da yaklaşık olarak biz elde ettiğimiz verimlilik on sekiz ton oldu bir elli beş dönümden. Ama Elona'ya geldiğimiz zaman Elona'da ise otuz dönümden on beş tondan fazla bir verimlilik söz konusu oldu bizim için.
Elona'yı da kuru araziye ektik, Bagira'yı da kuru araziye ektik. Hani ona rağmen Elona'nın verimi daha yüksek oldu. E, Bagira'daki verimlilik daha düşüktü. Toprak farkından diye düşündük açıkçası ama toprak farkı da o kadar yüksek değildi. İkisi de önceki sezonda fasulye yeriydi. Hani bildiğimiz üzere fasulye ve diğer baklagil sınıfı kökünde azot üreten bir tür. Yani bunlardan hemen sonra ekilen e, buğday bayağı bir verimliliği yüksek oluyor. Arpaya gelirsek arpa da bu sene biraz sıkıntılıydı. Kuraklıktan dolayı istediğimiz verimlilik söz konusu olmadı. E, arpada bir tarlada dönüme elli kilo alırken bir diğer tarlada da ise dönüme yüz elli kiloluk bir verim elde ettik. E, bu e, kuraklıktan kaynaklı bir durum olduğunu düşünüyoruz. Çünkü gübresini, üresini, dabanını hepsini eksiksiz bir biçimde verdik. Sadece imkanımız olmadığı için sulama yapamadık e, arpa için. Şu an elimizde yaklaşık beş buçuk tondan fazla bir e, mahsul var. Önümüzdeki sezon ekmek için bunları stokladık, hazırladık. Yani Elona ile yola devam edeceğiz büyük ihtimalle. Çünkü e, Bagira kısmındaki verimlilik ve tonaj atmaması bizim için e, önceki sonraki sezon için bir ders niteliğinde oldu. Size buğday için tavsiye edeceğim şey şu: daban gübrenizi kesinlikle eksik etmeyin. iki yıldan fazla aynı toprağa e, buğday ekmeyin ya da ekiyorsanız da aynı ırktan buğdayları ekmeyin. Bizim elimizde biriktirdiğimiz, şu an önümüzdeki sene için ekeceğimiz e, buğdayları biz şey yapmadık, yani aynı toprağa kesinlikle ekmiyoruz. Bu seneki toprakları büyük ihtimalle önümüzdeki ya fasulye ekeceğiz ya da patates ekeceğiz. Ayrıca dönem içerisindeki üreyi de eksik etmeyin. Dönüme yani sizin, siz toprağınızı daha iyi bilirsiniz. Toprağınıza uygun bir üre vererek toprağınızı daha iyi, yani daha iyi bir mahsul elde edebilirsiniz. Biz eskiden can veriyorduk. Can verdiğimiz dönemlerde şeyde pek bir verimlilik alamıyorduk buğdayda. Ama şimdi can ve üreyi aynı anda verdiğimizde buğdayın yeşil kalma süresi uzuyor ve e, tane dolgunluğu daha yüksek oluyor. Sizlere de tavsiyem bu yönde, yani canla üreyi aynı anda verirseniz sizin için daha iyi bir verimlilik olur. Evet, videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki sezonda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı sezonlar diler. Herkese iyi ve güzel günler dilerim.